Haftada e, Trabzonspor İttifak Holding Konyaspor'la karşı karşıya gelecek. Şimdi biz karşılaşma öncesi son gelişmeleri muhabir arkadaşımız Yunus Emre Sel'den alacağız. Yunus Emre, sözü hemen sana bırakalım.
Teşekkürler. Sizin de söylediğim gibi Trabzonspor bugün sahasında İttifak Holding Konyaspor'u ağırlayacak. Bordo Mavili takım bu karşılaşmayı da kazanarak e, yukarıya doğru tırmanışını sürdürmek istiyor. Konyaspor'da deplasmanda galip gelerek evine üç puanla dönmenin planlarını yapıyor. Hemen Konyaspor'un muhtemel on bir ile deplasmanla başlayalım. Çünkü Trabzonspor'da e, konuşacak çok fazla konu var. Konyaspor sahaya Seyit Sukubic, Abdülkerim, Ömer Ali Jevtovic, Hadzi Ahmetovic, Şengelya, Milošević, Çikaleşi ve Kravets on bir ile çıkacak. Trabzonspor'un ise sahaya şu on bir ile çıkmasını bekliyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Serkan, stoperde Hugo Edgar ikilisi, solda Marlon, önlerinde Abdülkadir Parmak Baker ikilisini göreceğiz. Orta sahanın sağında e, Ekuban, ortada Abdülkadir Ömür, solda Nwakaeme, ileride de e, Benik Afobe'yi bekliyoruz bu karşılaşmada. Teknik direktör e, Abdullah Avcı stoperde, son haftaların başarılı ismi Hoseyni'yi de ilk on birde deneyebilir. Taktik antrenmanlarda Hugo ile Hoseyni arasında e, karar verdiğini söyleyelim. Ama bu karşılaşma öncesi Pereira'nın herkes ilk on birde oynamasını bekliyordu. Ama dün yapılan son antrenman antrenmanın ardından teknik direktör Abdullah Avcı ile bir görüşme yaptı ve bu görüşmeden sonra biraz anlaşmazlıklar yaşandı. Abdülka-, Abdullah Avcı Pereira'nın performansına yönelik bazı eleştiriler yaptı. Pereira da buna karşılık verince şu anda maç kadrosundan Pereira çıkartıldı. Bugün içerisinde e, teknik direktör Abdullah Avcı ile değil ama yönetim kurulu ile Pereira'nın bir görüşme yapması bekleniyor, onu söyleyelim. Ayrıca e, yeni transfer Berat Özdemir de bugün ilk kez maç kadrosunda olacak. İlk on birde başlamasını beklemiyoruz ama maçın gidişatına göre özellikle son bölümde otuz otuz beş dakikalık bir sürede e, forma giymesi bekleniyor. Çünkü uzun bir Covid süreci oldu ve bu süre zarfında antrenman yapamadığı için henüz doksan dakikalık performansı e, kaldıramayacağı düşünülüyor. O yüzden otuz otuz beş dakikalık bölümde onun da sahada yer alması bekleniyor. Diğer taraftan tabii transfer çalışmaları da çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Abdullah Avcı kaleci ve stoper bölgesi hariç her bölgede transfere ihtiyaç duyduğunu yönetim kuruluna iletti. Tabii transfer sezonunun bitimine çok az bir süre kaldı. Bu doğrultuda çalışmalar devam ediyor ama hem camianın hem de bek-, taraftarların bu noktadaki beklentisinin de oldukça yüksek olduğunu söyleyelim. Ayrıca Trabzon'da çok soğuk bir hava var. Maç saatine doğru hafif bir kar yağışı da bekleniyor deyip sözü Trabzon'dan size bırakalım.
Yunus Emre Sel'e aktardıkları için çok teşekkür edelim. Trabzonspor geçen haftaki, birkaç gün önceki daha doğrusu beraberliğin ardından İttifak Holding Konyaspor'la karşı karşıya gelecek. Şimdi biz Beşiktaş'a da geçeceğiz. Hemen bu mücadele öncesi sizden de tahminlerinizi, bir Trabzonspor yorumu rica etmek istiyorum Emre Bol.
E, zor maç tabii canım. Şey, e, Konyaspor iyi kapatıyor e, İsmail Hoca. E, artık böyle oturmuş bir takım haline geldi Konyaspor.
E, Trabzonspor'un da galibiyete ihtiyacı var. Yukarıda tutunma adına. E, transferde sessiz devam ediyorlar bu arada.
Berat hamlesi geldi.
Trabzon bir Berat geldi. O iyi transfer esasında da e, daha çok ihtiyacı var. Yani dört beş tane transfere ihtiyacı var.
Evet.
Yani dört beş tane transfer yapamazsa Trabzonspor yarışması çok zor. Burada hep söylüyorum. Kusura bakmasınlar. Yani yine de bugün tabii ki Trabzonspor maçın her zaman evinde oynadığı her maçın e, favorisi Trabzonspor'dur. Ben Konya'yı oranla bir, bir tık önde görüyorum Trabzonspor'u.
Trabzonspor. Peki Savaş, senden de hemen bir yorum alayım.
Şimdi son on kişilik Antalyaspor karşısındaki oynanan futbol hiç kimseyi mutlu etmemiştir ya memnun etmemiştir. Orada çünkü e, rakibiniz on kişi ise son dakika golüyle eğer beraberliği yakalayabiliyorsanız bunun mazereti bana göre yok. Evet, formsuz olan futbolcular var. Mevcut kadroyu bilerek geldi. Belki senin de ifade ettiğin gibi görüşmelerde devre arasında en az beş tane oyuncu transfer edilecek şeklinde bize gelen bilgiler o yöndeydi.
Tabii canım.
Bu kadroya ben inanıyorum ama belli noktalara dört beş tane transfer istediğini biliyorum.
Pereira de yokmuş bir de bugün.
E bugün Pereira de yok. Önemli bir eksik. E, savunması iyi ama orta alandan öteri o topu e, rakibi yorma, pozisyon bulma açısından bir hayli sıkıntı yaşıyor.
İki tane, iki tane iyi kapatan takım bakalım ne olacak? Abdullah Hoca'dan sonra iyi kapattı. Trabzon da iyi kapatıyor artık.
E, Konyaspor geçen hafta ya bir düşüş demiyorum ama geçen hafta o kadar e, beklenenin altında kalmıştı.
Evet.
O da herhalde e, son iki hafta üst üste zorlu maçta oynamasından kaynaklanıyor olabilir.
Ya Konya'dan konuştuk da şu Rize Sumudica muhabbetine ben hala inanmak istemiyorum ya. Yani açıkçası yani ben Rize Spor, ben Rizeliyim kardeşim. Ben Rize'nin başında Sumudica'yı görmek istemiyorum ya. Dünyanın en iyi antrenörü olsa ben görmek istemiyorum. Çünkü Türk milletine, Gaziantep halkına çok büyük bir saygısızlık yapmış bir isim yani. Gönderilmesinin nedenleri belli ya. Bu adam zırt zırt devamlı paradan bahseden, puldan bahseden, e, aşağılayan insanları, böyle tuhaf bir insan.
Peki.
Ben e, bunu iddia olarak görüyorum. Ya Rizespor Sayın Başkanı bu
Ya aman,
Şimdi
konularda dikkatlidir. Yılmaz Bal bu
aman yani,
resmi bir şey olmadığı
konuda dikkatlidir.
aman yani.
için isterseniz çok üstünde
Evet.
Ya çok konuşuluyor, çok konuşuluyor.
durmayalım bu konunun.
Bir ajanslar majanslar geçip duruyor.
Resmi bir açıklama gelirse tabii ki aktarırız e, Emre.
Hala inanmak istiyorum.
Şimdi biz buradan e, süremizi de verimli kullanmak adına e, Beşiktaş'la devam edelim. Ancak lütfen e, spor ajansına sor etiketine sorularınızı gönderin değerli izleyenler. Birazdan Beşiktaş'ı da konuştuktan sonra e, sorularınızı toplu bir e, biçimde yorumcularımıza e, aktaracağım ben ve onlardan tek kelimelik, Emre Bol bilmediğin detay buydu. E, tek kelimelik e, cevaplar rica edeceğim.
Tık tık.
E, tık tık gideceğiz, aynen öyle. Peki şimdi Beşiktaş
Ben
Beşiktaş'la ilgili bir
diyelim.
tık tık gidebilir
iki şey.
E,
miyim ben ya?
<laughs> Mecbursun.
Gideceksin.
Format bu.
Her şeyin bir ilki vardır Emre Bol.
Formatı bozamazsın. Moderatör ne derse o.
<laughs>
Evet, Beşiktaş'la ilgili.
Evet, Beşiktaş dedik. Beşiktaş e, liderliğini sürdürüyor devam de, değerli izleyenler ve e, ciddi seriler de yakaladı. Şimdi o haberimizi bir izleyelim, sonra da siyah beyazlıları konuşalım. Beşiktaş'ın yenilmezlik serisi de yedi maça çıktı. İç sahadaki ard arda yedinci galibiyetini de elde etti. Biraz önce işte olumlu e, durumlardan bahsetmiştik diğer takımları konuşurken mecbur e, dönüp bir Beşiktaş'tan örnek verecek duruma geldik aslında. Bence bu bile üzerinde konuşulması gereken bir durum başlı başına.
Ben sana ben sana bir söyleyeyim mi?
Oğlum
Beşiktaş takımı, yani tabii ki Beşiktaş muhabiri kardeşlerimiz daha iyi bilir. Bunlar daha yakından takip ediyorlar ama herhalde komando idmanı falan yaptırıyor abi Sergen Hoca.
Yani yani güç, kuvvet, dayanıklılık anlamında şu anda Beşiktaş'ın eline kimse su dökemez. Birinci dakikada nasıl oynuyorsa takım doksanıncı dakikada aynı şekilde oynamayı başarıyor. Şimdi zor kış şartları, hastalık, trafik, maç trafiği, o maç trafiğinden bahsediyorum.
Hı hı, hı hı. Evet.
Böyle bir ortamda, böyle bir ortamda bu kadar güçlü bir takım oluşturmanın başka bir açıklaması yok abi. Muhtemelen bunları dağlarda komandola yılan filan yiyorlar <laughs> abi bunlar yani. <laughs> Şey şeyler komandolar şey yapar ya böyle tak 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 hani
Ya nereden buluyorsun böyle şeyleri? Şimdi bak insanlar sana böyle kızgın kızgın yalanı getirdin yine ya.
ama
<laughs>
ya ya vallahi sen takma onları. Benim, benim nereye anlatmak istediğim insanlar anlıyor esasında da anlamak istemeyenler anlamıyor. Yani Sergen Hoca çok ciddi bir antrenman performansı var Sergen Hoca'nın. Bu kere bunun altı, bunu araştırmaları lazım abi Beşiktaş muhabirlerinin. Ben olsam bir bakarım yani. Çünkü acayip orta sahası acayip bir takım oldu. Şu anda Türkiye'nin en iyi orta sahası.
Bir de kulübede olanlar var. Gireni çıkan işte. Biraz önce bahsettim ya o yüzden.
Şimdi bak Josef dediğin adam önce Galatasaray'a geliyor. Burun kıvırıyorlar. Arabistan'dan geldi, durumu nedir falan filan diye biliyorsun. Galiba, galiba da galiba da Fatih Hoca veto etmiş galiba.
Bilmez mi? İşte biraz önceki biraz önce açık açık olun derken bunları söyledim işte. Ben bu yüzden yani biz bir tarafa bakıyoruz, bir tarafa eleştiriyoruz ya. Bu konuda biraz açık olunsa herkes daha açık bir şekilde geçmişte neden olmadı, niye oldu, buna kaç para verdik, böyle istedi falan. O zaman başka olur. Doğru. Orta saha.
Doğru, doğru değil mi? Önce Galatasaray'a geliyor. Şimdi Galatasaray maçının yıldızı kim? Beşiktaş adına Josef de Souza yani bana sorarsan bilmiyorum Savaş ne söyler.
Josef. Ben de öyle düşündüğüm için öyle dedim.
Ha. Şimdi bu böyle bir performans gösteren bir adam. Mensah zaten belliydi. Yani Kayserispor'daki performansı zaten üst düzeydi. Mensah transferi. Ghezzal'ı kimse tanımıyorduk. Ghezzal acayip bir adam olmuş abi. Gidiyor geliyor fazla da geri dönmüyor. Dikkat ediyorsan. Fazla geri dönmesine takım müsaade etmiyor. Çünkü o kadar altmış metre gidip sürekli gelip gidip gelemez.
Hı hı.
Fakat arkadaşlarının desteğiyle daha çok ön tarafta oynuyor. Acayip hücum katkısı veriyor Beşiktaş takımına. Kaleci desen adam istemiyorum istemiyorum dedi Sergen Hoca. Hakikaten de haklıymış çocuk. Yani öyle ya da böyle bir şekilde kaleyi kapattı. Yavaş yavaş ısınıyor. Yavaş yavaş alışıyor. Ee, Aboubakar maçın kötülerindendi şeyin. Fakat birçok maçın da en iyisiydi.
Hı hı.
Yani son iki maçtır filan bu annesinin vefatından sonra çocuk birazcık hani moralmen düşmüş de olabilir.
Evet.
Ona da hak vermek lazım. Fakat her oyuncudan maksimum fayda sağlıyor abi. Ya şu anda beni alsın takıma.